Anlatarak. Ha, bir zahmet.
Halk şairleriyle divan şairleri arasında sürtüşmeler var. on altıncı on yedinci yüzyılda divan, divan şairleri diyor ki bu halk şairleri işte hokkabazlardır, ötedir, beridir. Bunlar aruz veznini bilmezler, şunu etmezler, bunu etmezler. Halk şairleri de aruz vezninin failatün, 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 failün veznini kullanarak divan dediğimiz sekiz artı yedi duraklı on beş heceli şiirlerle kuruyorlar. Anlatayım. Şimdi divan o. Ama divan şairlerinden halk şairlerinin üstünlüğü olmadığını göstermek için halk şairleri diyor ki hadi içinde B sesi, M sesi, V sesi, B sesi, P sesi olmayan leptemez dediğimiz şiirleri de siz söyleyin bakayım. Divan şairleri söyleyemiyor. Eh şimdi bizim aşıklarımız bir de divan şairliği örneğini yapsınlar bakalım. Osman Feryadi. Yüzüncü yılda anlattık savaşın Buldan senin. Yüzüncü yılda anlattık savaşın Buldan senin. Bu arada muhterem kaymakamım şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Hocam bir şeyi belirtelim. Burada sevgili dostlar, bizim Ege'de aşıklık kültürü olmadığı için bunu üzülerek söylüyorum ama aşk seli batıdan akar mı derler, akıp Denizli'ye bakar mı derler, Ege'den de aşık çıkar mı derler. Bunu zihinlerden silmek muradım dedim on altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi'de ve sildim Allah'a şükür. Ama anlatmamız lazım. Burada ayak, ayak ne hocam? Savaşın senin. Savaşın derken yarışın senin diyemez. Savaşın işte neyse o şeyden çıkmayacak. Buyurun. Buyurun.
Yüzüncü yılda anlattık savaşın buldan senin. Hiç önüne eğilmedi dik başın buldan senin. Türk milleti yalnız değil savaşlarda cephede, yardımına koştu geldi dadaşım buldan senin. Türk milleti yalnız değil savaşlarda cephede, yardımına koşup geldi dadaşım buldan senin.
Milattan önceye gider bil yaşın buldan senin. Altın gümüşe eş bil ki her taşın buldan senin. Padişahın sultanların urbasını dikerdin. Ne kadar kıymetliymiş kumaşın buldan senin. Padişahın sultanların urbasını dikerdin. Ne kadar kaliteliymiş kumaşın buldan senin.
Bize karşı gelenlerin emekleri zay olur. Bizim aslımız nesildir, cebellere tay olur. Savaş yapmak bizim için düğün olur, toy olur. Düşmanlara korku saldı gülüşün buldan seni. Savaş bizim için düğün olur, toy olur. Düşmanlara korku saldı savaşın buldan seni.
Kadın, çocuk ve yaşlılar çaresizce ağlamış. Düşman sana gelen yolu hileyle bağlamış. İmanlı halk ile ordu kurtuluşun sağlamış. Yardımına koşmuş gelmiş kardeşim buldan senin. İmanlı halk ile ordu kurtuluşun sağlamış. Yardımına koşmuş gelmiş kardeşim buldan senin.
Ben bir Osman feryadiyim, burada hürce yaşıyor. İçim vatan aşkı dolu kaynayıp da taşıyor. Genç ihtiyar tereddütsüz cephelere koşuyor. Ebedi payidar kalmak kalışın buldan seni. Genç ihtiyar tereddütsüz cephelere koşuyor. Ebedi payidar kalmak kalışın buldan seni.
Demiroğlu yaşıyoruz yirmi birinci çağı. Buralar Türk'ün yurdudur, kurulmuştur otağı. Ezanların huzur verir, dalgalanır bayrağı. Bundan sonra asla olmaz telaşın buldan senin. Ezanların huzur verir, dalgalanır bayrağı. Bundan sonra asla olmaz telaşın buldan senin. Telaşın buldan senin.
Evet. Çok teşekkürler.